Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizle beraber.
Dini bilgiler hızlı oyun oynayacağız.
Evet, ilk ben başlayacağım.
Başla bakalım.
Kaç geldi? Yedi.
Oyunumuzu anlatsaydık.
Yedi geldi.
Oyunumuzu anlatsaydık.
Yedi mi geldi?
Evet bak.
Ha aynen. Oyunumuzu anlatmadan neden başlıyorsun Talha'cığım?
Evet.
Olsun. İlk
Elimizde bir tane çarkıfeleğimiz var. Ee, üstünde e, numaralar yazan.
Şuradan yapayım.
Burada paralarımız var.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Paralarımız ve e, soru
Bitti.
Bakın
kağıtçıklarımız var.
Ey bana soru, baba soru oku bana.
bir dakika göstereyim.
Kağıdımızın üstünde, tamam okuyacağım.
Baba soru oku bana bak. Yani.
Kağıdımızın üstünde e,
Şöyle arkadaşlar.
Keşke artık verseydim.
basamaklar var. Mesela üç dedim mi üç basamak ileri gidiyorsun.
Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı,
beş basamak ileri gidiyorsun ve sorular çıkıyor. Bu soruları birbirimize soracağız. Artık bilen para kazanacak, bilemeyen yenilecek.
Arkadaşlar burada mesela burada mesela gül var.
yedi, beş.
Burada gül kartı var. Böyle gül var burada.
Evet.
Baba ben, ben buna gelmemişim, buna gelmişim.
Bu soruyu soracağız biz. Eğer buna gelse ve biz gül kartını sorsak olmuyor.
Evet.
Ben buna gelmişim.
Tamam. Şimdi Talha başlar mısın oğlum?
Kıyar. Hayır tamam. Dur baştan başlayayım.
Baş, evet.
Hayır tamam.
Şunu koyayım.
Baştan başla.
Kaç geldi? Sekiz.
sekiz geldi.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Ne geldi?
Regaib Kandili. Regaib Kandili e, üç ayların başlangıcını temsil ediyor. Hani ve Ramazan'ın habercisi olarak da biliniyor.
Evet.
Regaib Kandili'nde.
Tamam koy.
Kandillerin hepsinde e, ibadet etmek.
Suya, suya ablamda.
Tamam. Tamam. Başla.
<laughs> Konuşturmuyor.
<laughs> Konuşturmuyor beni.
Ee, beş.
Hmm, beş benden atsın.
beş.
Bir, iki, üç, dört, beş.
iki, üç, dört, beş. Bir ileri, bir ileri Osmanlı Turası'na geldin.
Ne geldi? Baba.
Var mıydı
<laughs>
Var var burada var.
Osmanlı Turası ile alakalı?
Var.
Evet.
Ay ben çok kötüyümdür ya. Ben nereden bileyim?
Ben de bilmiyorum ama ben uzağa gittim.
Dedemden inşallah bir şeyler öğrenmişim. Dedemin babası Osmanlıymış.
Tamam. Ben sana o zaman şey sorayım.
Hı.
Bununla alakalı değil, Osmanlı ile alakalı değil, Pe- Peygamberimizle alakalı.
Hayır. Ama
Ha olur. Peygamberle ilgili çok seviyorum.
olmuyor, olmaz, oluyor, olmuyor.
Olmuyor mu? Tamam o zaman.
Oyunun anlamı bu.
O zaman Halit, Halit, Halit bin Velid dersin.
Gül gelince Peygamber Efendi'yi derim.
Allah'ın kılıcı lakaplı sahibi kimdir? <laughs> Bilemedi. Bilemediği zaman ne oluyor?
Ne oluyor? Bir tane daha mı sorayım?
Olduğun yerde kalıyorsun herhalde.
Evet, olduğu yerde kayıyor.
Bence bir tane daha sorayım.
He?
Bence
Hayır, olduğu yerde kayıyor, bekliyor.
Tamam.
tamam ben
Sıra sıra bende o zaman.
acaba bir el oynamıyor mu?
He be, sen de niye gidiyorsun?
Ee, beş geldi bana da. Ben de aynı yere gittim.
Ver ben soracağım.
bir, iki, üç, dört, beş.
İki, üç, dört.
Bir ileri altı.
Ver ben soracağım.
Aa, Hazreti Halid bin Velid.
Evet.
<laughs> Bu ne ya?
Onu, onu mu soracağım? Başka yok orada.
<laughs> Ya vardır.
<laughs> Yok.
Bakacağım.
Ben getireyim.
Tamam, getir oradan getir. Çok soru var da.
Biz almadık çok.
Nerede? Hani şu değil.
Ha, buldum.
Tamam.
Ben bir vereyim ben.
Ya.
Tamam Talha gel.
Bu keşke bana gelseydi. Molla Güra Gürani.
Fatih Sultan Mehmet.
Ya ama bu bana gelseydi ya.
<laughs> Gel. Gel, evet bildim. Keşke. Keşke. <laughs> Yapacak, yapacak bir şey yok.
Ay.
O kartı sen alsana kendine.
Şimdi ka- kağıdı kazandım.
Kazandın ya. Belki para vereyim ben sana.
Hayır para yok.
Soru kartı.
Hayır orada gelmiyor. Para oraya gelmiyor. Bak şuna belki bir şeye gelince geliyor.
Tamam, parayı bırak.
Para nerede ya?
Heh. Onlar para. Başa dön.
Başa dön. Zera.
Tamam neyse, para önemli değil. E, burayı bitiren kazanacak oyunu.
Sıra bende. Sıra bende.
Oo, bir tur mu?
Ben soruyu bildim. Bir daha çeviriyorum herhalde, zaman kısıtlı.
Hayır sıra bende değil.
Soruyu, soruyu bildim ama az.
Hayır o oraya değil onun.
Böyle olsun. Oyun çabuk bitsin.
Ya olmaz.
Ben gideceğim. beş
Gene beş.
bir, iki, üç, dört, beş.
Beş. Ya yine mi ya?
Yine Osmanlı sorusu geldi.
Hayır o değil. Babamdan bir tane vermiştim.
Allah. Kağıtlar bende.
Ver. Ya baktın mı?
<laughs> Yok.
Karıştırırım, başka bir şey açacağım.
<laughs> Bak, bakmadım ben. <laughs> Nereden bakayım?
<laughs>
Bak o burada.
Benim bilgimle dalga geçiyor bu kız ya.
O, sen okursan kendin de bilebilirsin.
Evet. Ama okumuyorum ben.
Bak babama öğrettiğim mi?
Bana, bana hakaret ediyor bu ablam.
Ya kafayı yemiş.
<laughs> Yemiş mi hadi?
Ya Osmanlı Devleti'nin kurucusu kimdir?
Osmanlı Devleti'nin kurucusu. Osman.
Osman?
Osmanlı tokadı.
Osman?
Bak. Az dur. Orası gelmiyor aklıma da.
Osman Bey.
Ha Osman, Osman Bey evet.
Sıra bende. Sıra bende.
Bey'i gelmedi aklıma.
Ne?
Sıra bende.
Tamam.
En kolay yeri gelmedi aklına ya.
Kaç geldi? İki.
Yapacak bir şey yok, gelmedi mi gelmiyor.
Bir, iki, ey.
Ama bilgi var yani.
Hayya.
Heh.
Aa, bunu koyuyorum geri buraya.
Tamam. Koy.
Tövbe tövbe.
Ya bana da gelsin böyle kolay sorular ya.
Hesap okuyacaksın baba baba.
Sen sen mi oynadın?
Evet bana bende de suyu.
Tamam. Güllü bir tane. Tamam, sana ben kafadan soru sorayım ben o zaman.
Hayır, gül geldi.
Var mı orada gül?
Var gül.
Ver bakayım az.
Al burada.
Gül neymiş?
Ben sana gül getirmiştim.
Evet.
Peygamberle ilgili biler bu.
Peygamberle alakalı.
Ya ben bilemiyorum bunu
Bak bak.
Beş.
Peygamberimizin süt annesi hangisi? Kim?
Şarkı söyle.
beş yüz yetmiş bir söyle.
Sesli sesli söyle.
Evet, şey, sesi söyle.
Hayır. beş yüz bir,
yüz
İşte bir güneş doğdu.
Adı Muhammed'ti.
İlk sözü ümmet.
Babasıydı
Abdullah, annesiydi Amine, annesi Halime.
Süt
<laughs> Peygamber Efendimizin süt annesi kimdir?
Ha, Amin.
<laughs> Halime. Evet.
E bana da böyle soruyor.
Bildi, evet.
Aa, ben unuttum. Oku- Buraya okumadım ama altın gördüm.
Tamam.
Şimdi sıra.
Tamam. Şimdi sıra sen de soruyu bildin.
Ya o ya olamazsın ya.
Ama bildin.
Kaç tane?
Bir.
Bir.
O hayır, şu tarafa döndü.
Tamam o zaman dokuz.
Ya bir, bir. Ya bir. Ya buraya gördüm.
Dokuz, dokuz, dokuz. Yapacak bir şey yok. O Talha. Tamam dokuz.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz,
İyi. Sekiz, dokuz. Bir geri geliyorsun.
Yine, yine yakalandı.
<laughs> Yine yakalandı Talha. Talha, soruyorum sana. İstanbul ne zaman fethedilmiştir?
Eee, çocuk.
Çok kolay.
bin dokuz yüz kaç?
Üç. Tamam, Talha soruyu bilemedi. Tuana devam et.
bin dokuz yüz elli üç.
Evet.
Oha. Nereden bildi be bu?
Ya.
Kaç çıktı?
Sekiz.
Sekiz.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Öyle sorumuz var mı bizim?
Var. Yoksa ben getireyim.
Yok.
Ben
Tamam. Onunla alakalı soruyu ben sorayım.
Ya baba,
Ben getireyim abi.
Yok herhalde.
burada bir tane kart verdim, hiç okumadım söyleyeyim.
Tamam. Okusan da bir şey değişmiyor.
Arkadaşlar ben geri yaklaştım.
Hapşıran kişi ne demeli Tuana?
Elhamdülillah.
Evet. Çok şükür elhamdülillah demeli. Tuana soruyu bildi. Devam et. Çevir çarkını.
Çark diyor.
Kolaymış ya. Hep bana bundan gelsin bilirim.
Evet.
Bilemezsin. Zoya da gelecekti. Bana Bana orada değildi.
Bana sıra gelmedi.
Hadi dur, oradaydı. Sekiz.
Sekiz.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Sekiz.
Doğru mu gittim acaba?
Evet.
Buradaydım.
Bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Tamam. Bakalım.
Ha buraya gelmişim baba. Bak ben bu buradaydım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Aa, ben az önce yanlış saydım.
Tamam.
Bu bak bak.
Bak, Tuana, peygamber
Ben sayayım. Bir. Bir daha sayayım.
Bunu sayma, bunu sayma.
olduğu yeri sayma. Orası zaten sayılmış.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tamam burası.
Tuana bakalım bulabilecek. Bunu bil. Sana elli lira vereceğim.
Ver.
Tamam mı?
Buradan mı oradan mı? <laughs>
Oradan. Peygamber Efendimizin kendimize örnek aldığımız davranışlarına ne denir?
beş yüz yetmiş birde var mı?
Yok.
Beş yüz yetmiş.
Ee, biz, biraz sonra sana soruyor.
Peygamber Efendimizin kendimize örnek aldığımız davranışlarına ne denir? Dur, dur oğlum.
Nasıl yani? Biz onun verdiği davranışı mı söyleyeceğim yoksa?
Şimdi Allah'ın emrettiği şeyler, yapmamızı istediği şeylere farz deniyor ya.
Ee, sünnet.
<laughs> Evet, bildin. Çak. <laughs> Evet.
Ya öyle olmaz ama.
Ufak bir ip, ama ipucu verdim. Kopya vermedim.
Kazanınca olmaz ama.
Tamam, sen de çabuk zaman.
Geçerse olmaz.
Hayır, geçmem lazım ama.
Tamam, geçmesi lazım.
Hayır, onu geçerse bir daha atmasın ama.
Oyun bu.
Öyle olmaz.
Tamam ha.
Ama tamam, bu son, bu son.
Tamam, bu son. Tamam, devam et.
Ama bildim ya.
Bildi.
Öyle, öyle yapmayınca
elliyi hak ettin.
Vereceğim kuparımı açacağım.
oyunun
Vereceğim.
oyunun anlamı olmaz.
Tamam.
Ya.
Dört.
dört, bir, iki, üç, dört.
Bir geri.
Tamam, bir geri.
Oradan kağıt getir.
Ben geçeydim be.
Tamam, sen otur.
Bir.
Sen arkadaşlarla konuş.
Arkadaşlar ablam dört, dört tane geldi burada.
Evet.
Bilersem de para kazanacağım artık.
Evet.
Tamam.
Bunu bilirsin.
Şimdi
Bunu Talha da bilir.
Ne?
İkinize soruyorum. Çocuklar anne ve babasına nasıl iyilik yaparlar?
evi topluyorum.
<laughs> Aslında mantıklı, güzel cevap verdin de sorunun cevabı o değil.
Ne ama?
<laughs>
Hmm, onu bilmiyorum.
Biz, biz bir şey dediğimiz zaman ne yapıyorsunuz bizi?
Hayır.
Size bir şey anlattık, bir şey dediğimiz zaman ne yapıyorsunuz?
Alıyoruz.
Evet.
<laughs>
Sözümüzü ne yapıyorsunuz?
Ha, dinliyoruz.
Evet.
Ay bilmiyorum.
Evet.
Ya anlayamadım be.
Tamam, sıra bende.
Tamam abi.
Bir de bana kıyam sayıyordu.
Ver bana. Ver bana.
Tamam.
Bir de bana kıyam sayıyordu.
Tamam.
Kimde suya?
Bende. İki.
İki. O ben, o benim.
Evet. Ha, doğru ya, ben daha baştayım. <laughs> İki.
Bir,
Sor
İki.
bir, iki
bakalım.
Soruyorum.
Yok, buradaydım zaten.
burası.
Bir, iki.
Ay bu iki oluyor bu. Bu.
Yok, bunu zaten sayıyoruz ya oğlum. Bunu sayıyoruz.
Baba bundan var mı ki?
Var var.
Baba ama bir iki oluyor böyle.
Ama oğlum bunu zaten geldiğimizde saydık ya. Buradan geliyoruz bir iki diye buna sayıyoruz. bir iki. Bir daha saydığımızda heh.
Ya bu, bunu keşke bana gelseydi ya.
Bak korkutuyorsun beni.
Kur'an-ı Kerim kaç suredir?
yüz on dört sure altı bin altı yüz altmış altı ayet.
Ya hepsini doğru söyledim.
Doğru mu?
Doğru.
Tamam. Arkadaşlar Kur'an-ı Kerim yüz on dört sureden oluşuyor. Aynı zamanda yüz on dört surede altı bin altı yüz altmış altı ayetten meydana geliyor.
Ben bakmasaydım da bilirdim çünkü yeni işledik bu konuyu.
Tamam. Ha, işlediniz mi?
İşledik.
Arkadaşlar sıra bende.
Tamam.
Al baba.
Kaç geldi?
Çok hızlı çevirdim değil mi?
Beni yine geri mi aldılar? Ben buradayım.
Kaç geldi? Üç.
Üç.
Bir, iki, üç.
Ba bak Berat kendini bakar
Berat Kandili.
Oradan para geliyor paracık.
hadi.
Evet.
Nasıl?
Oradan paracık geliyor.
Kaç T L? elli T L.
Paracık mı geliyor?
elli T L vereyim sana.
Hayal daha para bir yayamadınız be.
Neyi?
Miraç, kandillerde para mı alınıyor?
Bilmiyorum ki.
Evet, kandiyer para
O zaman
Tamam.
anlamıyorum.
bu da sana gelmişti. Bu da sana gelmişti.
Tamam, burada sana gelmişti. Evet. Ver parayı ona, ver.
Al yüz T L.
Tamam, yüz lira.
Ay yok yok.
Yanlış yaptın.
Tamam. Hadi. Kimde sıra?
İki elli T L oldu iki.
Sıra bende.
Tamam hadi.
İki tane elli T L var.
Allah'ım sen beni koru.
Biraz hızlı yapalım da bak.
Ben daha hızlı attım.
Kaç dakika oldu?
Tamam.
Neyse.
Dakikaya bakalım.
Hadi düş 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 yere. Düş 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 düş.
Hadi.
Bir.
Bir, bir, bir.
Bir geri.
Ya!
<laughs> Bir daha söylüyoruz o zaman. Dur.
<laughs> Bir, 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 bir.
Var mı ondan?
Bu zaten as, var mı? Var zaten zaten diyor ya, aslında yok diyormuş. Yok demiyor.
He.
Yok diyormuş.
Hadi ya.
Baba iki tane verdim sana.
Tamam. Demek öyle diyor.
<laughs> Siz de paya çıkayamamışsınız.
Ver bakayım.
Payayamamışsınız.
Bize hep bunlar geliyor. Yani biz bunları geçersek para kazanmamız gerekiyor.
Tuana.
Ha.
Haftanın bizim için, Müslümanlar için kutsal günü hangisidir?
Cuma.
Evet, aferin. Bunu da bildi.
Sıra kimde?
Bir dakika, bir tane daha sorsun bana.
Bir daha mı söyleyeyim?
Sor. Ya kazanan bir tane daha sor. Kazanan.
Tamam, bunu
Bile bas.
İnşallah ne demektir?
<laughs> Onu nasıl açıklayacağım ki ben?
Hani
No. Lütfen.
yok, hani inşallah diyoruz ya. Neden inşallah diyoruz? Sonunda Allah kelimesi var. Allah isterse olur anlamında. Olur. Tamam.
Neyse sen de sıra, hadi ver bana onları.
Ha.
Sıra. Aha, benim, benim, senin daha paya, payayınız yok be.
Babama ver, bana ver Talha. Senden de önderiyorum.
Ama bunu geçen bir daha oynayacak he.
He ama bak vakit yok.
Oynuyor.
He tamam.
<laughs>
Bakarız sonra. <laughs> Şu arkadaşlar merhaba arkadaşlar de bakayım.
Arkadaşlar başta bir de beğenecek. Be beğenirsiniz.
<laughs> Merhaba de merhaba. Herkese merhaba arkadaşlar.
Aha dört. Bir, iki, üç, dört. Güllü soru.
Gül sor. Güller en kolayları.
Ben, ben, ben de bir çevireyim.
Hepsi kolay.
Ben de çevireyim.
Peygamber Efendimizin Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi
Zor değil mi?
Kaç tane artı geldi?
ve sellem söylediği sözleri nedir?
Dur, a, bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Hadis mi?
Abi bana.
Bir tane daha. Hadis.
Ha, hadisi şerif.
Doğru. Bir
Bildim.
Baba sıra bende.
tane daha sorayım mı?
Sor.
Sıra bende ama.
Sıra bunda geldim.
Baba ama bana altı geldi. Boşu boşuna mı geldi?
Çocuklar da ee,
Baba bana.
bu az önce bana gelmişti.
Sıra bende.
Tamam.
Bunda sana gelmişti az önce.
Arkadaşlar, Peygamberimizin sözlerine hadisi şerif deniyor.
Ya.
Tamam.
Baba ama bana şey.
Hazreti Mustafa'nın peygamber olan kardeşi kimdir?
Ya soyan bir daha sorma. Ama abi. Baba.
Hazreti Mustafa'nın Musa, Musa, Mustafa ne ya?
Ya bir şey diyeceğim.
<laughs>
Bir şey diyeceğim.
Peygamber olan kardeşi kimdir?
Aklıma gelmedi. Baş harfi ne?
H.
Ha, Hamza. Harun.
Evet.
Harun,
Ya ben
Hazreti, ben sana buradan bahsetmiştim aslında Hazreti.
Hazreti Harun.
<laughs>
<laughs> Hadi.
çevirdim altı.
Bilemedik.
Bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Hazreti Harun'u bilemedik. Kopyayla bildik ancak.
Altı. Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Tamam, Talha'ya soralım.
Ay ya. Ben bunu getiriyorum.
Buradan vereyim mi Talha'ya da? Var mı orada?
Kime ne soru mu soruyoruz?
Ya ben
Talha, evet Talha'ya.
Hangisi?
bilmiyorum.
Aa, Talha buymuş. Talha bu. Ay yok.
Hayır ben mavi.
Çok kolay, çok kolay bak.
Bu bu baba bu bu.
Hapşıran insan ne der?
Baba bu bu.
İyi yaşa. O zaman diyemem.
Yok, yok. Hapşı yaptım. Ben ne derim?
Ne annem?
Elhamdülillah.
E ya.
E, evet, elhamdülillah, elhamdülillah.
Ya ipucu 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 ipucu.
Elhamdülillah.
Hadi.
Bildi, ama bildi.
İpucu verdi ama ipucu
Bildi.
Ha, ben de sıra
verdi.
Tamam.
ben de sıra o zaman.
Tamam.
Bir daha bilmez.
Ya ama ipucu verdi.
Sıra bende.
Ben terledim böyle.
Tamam, bir daha soracağım. Tamam, bir daha soracağım.
Ya neden?
Tamam ama bildin.
Kazandığın için.
Biz Müslümanların e, haftanın ha bilirsin.
Ya ama ben diyemem. Ben kazanınca bir daha yapmayayım.
Bizim için hafta, haftanın en kutsal günü hangisi?
Kazanan, kazanınca bir daha yapmayayım.
Bugün günlerden ne?
Kazan bilmiyorum.
Tamam. Tamam, sana sormuyoruz hadi.
Baba o zaman biz ne yapalım biliyor musun?
Kazanan
Kazanana yüz T L. Ben kumbaramı veririm sana.
Tamam hadi çabuk devam et.
ben kumbayam var mı?
<laughs>
Çünkü kumbaya da yeni. <laughs>
O zaman kumbarayı verme, içindeki paraları ver.
Olur. Bu olur.
Ya ama ben vermem.
Tamam.
Çünkü kumbayamı daha kıyamam.
Ne yapacaksın kumbaradaki paralarla?
Pamuk ayı.
Pamukkale'ye gideceksin. Ee,
Ben de. Ben de kumbara biriktiriyorum o yüzden. üç, bir, iki, üç.
üç.
Kandil gecesi.
Üç, bir.
Kadir Gecesi.
Kadir gecesi.
Arkadaşlar, Kadir Gecesi bir aydan
Dördü, bir, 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 bir.
Bir, iki.
Daha önemli bir gece.
Baba ben ben terledim.
Ee, Kadir Gecesi'nde Kur'an-ı Kerim Peygamberimize inmeye başlamıştır.
Terledim. Ondan çıkartacağım.
Dur, çıkarma.
Ama terledim ya.
Aynı zamanda Kadir Gecesi Ramazan ayının son on gecesinde gizlidir.
Hadi artık tamam.
Ama biz genelde e, yirmi altıncı gece Kadir Gecemizi kutluyoruz.
Kimde sıra?
yirmi altı ya da yirmi beş, tam olarak hatırlamıyorum ben ama.
Baba kimde sıra? Kimde sıra?
Babam da.
Kimde sıra? Bende sıra.
Baba.
Ben gerideyim ya.
Bakalım kaç geldi. Ondan sonra baba sen ben de sıra.
Kaç?
Dört.
Dört.
Dört, bir.
Berat Kandili.
Sen paya var.
Evet sen de. Ya ben neden yirmi siz elli alıyorsunuz hep?
Sen niye mi aldın mı?
Param vardı. Berat, Berat Kandili yine e, günahlarımızdan arınma kandilidir.
Neyse sıra bende sıra bende. Kaç geldi? Bir. Bir. Paya.
Para. yüz T L.
Kadir Gecesi'ne mi geldi yine?
Ay,
Kadir Gecesi'ni anlatmıştık demin.
neyse ben o zaman bir daha çevireyim.
Tamam.
Tamam. Tamam.
Ah be. Ama ay
Tamam.
Ay tamam.
yüz, yüz iyiye kazandım be. Ona da yirmi elli almış ya.
Çevireceğim. Baba sanki halk oynatıyormuş gibi hani bir insan böyle oynatıyor ya.
Biraz daha hızlı oynayalım mı?
Dur. Dur.
İki.
İki.
Bir, iki.
Tamam güzel zaten.
Bir.
Ben seviyorum. Bir, iki.
Bir, iki. Ama bilemezsin ama çok kolay.
Molla Gürani hangi padişahın hocasıdır? Demin bana sormuştun bu soruyu.
Mama Grill.
Molla Gürani sormuştun herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Molla Gürani hangi padişahın hocasıdır?
Güzel.
İstanbul'u kim fethetti?
Aynen.
<laughs> Vallahi ben değilim.
<laughs>
Bir, bir, bilemedi. Sıra bende.
Tamam, bilemedi, evet, ben söyleyeyim o zaman. Fatih Sultan Mehmet Han'ın hocası. Kopya verdim.
Bak kaç geldi?
Aa.
İstanbul'da Fatih Sultan Mehmet fethetti.
Dört. Dört geldi baba. Bir, iki, üç, dört.
Dört mü geldi? Tamam. O mu?
Bir adım ileri.
Tamam, bir adım ileri. O zaman sana soru geliyor Talha.
Ya biliyordum ama benim bazı şeyler de bildiğim şeyler de aklım karışıyor.
Ha evet. Bir, iki, üç, dört. Bir adım ileri.
Bugün günlerden cuma ha. Haftanın bizim için en kutsal günü hangisidir?
Cuma.
Aferin, bildi.
<laughs>
Bildi. Talha soruyu bildi. Çak. Ben ona sadece bugünün hangi gün olduğunu söyledim yani. Cuma günündeyiz. O da soruyu bildi.
Ama bazı...
Ya ama çünkü
Aa. Kameraman gözüküyor mu? Baksana kamera.
Ne? Tamam mı? Tamam.
Gel. dokuz, dokuz. Yalan konuşuyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Ben de bu
Tamam neredeydi?
Al.
Ay bu neredeydi? Ha, bunlar
Oradaydı, evet.
He he, ben sizden öndeyim.
Evet.
Geçeyim seni. Ya bunu az önce bana sordu.
Geçemezsin. Ben şimdi babamdan sonra.
İstanbul ne zaman fethedilmiştir?
İstanbul'u Fatih Sultan Mehmet Han bin dört yüz elli üç yılında fethetmiştir.
Kaç dedi?
bin dört yüz elli üç.
Ha doğru.
bin dört yüz
Tamam.
Bir tane daha sorayım mı?
elli üç. Sıra bende.
Yok, hızlı olalım, devam edelim.
Ay sıra bende.
Devam et.
Kaç kaldı?
yedi.
Yedi.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Ben sorabilir miyim?
Evet. Tamam, sor.
Aa, hapşıran kişi ne demek?
Ne?
Eyah duyuyor.
Elhamdülillah, evet.
<laughs> Ya hayır o değil.
Elhamdülillah. Bildi.
Hayır ondan önce bir şey daha var.
Ya hayır.
Ha şey diyorsun. Elhamdülillah diyorsun da başına çok şükür elhamdülillah diyorsun.
Çok şükür ya.
Ya baba ya.
Ne diyorsun?
Ya çok şükür.
Kameraya söyle. Ne diyor musun? Tamam. Çok şükür elhamdülillah diyoruz.
Utanıyor ya.
Hapşırdığımız zaman.
Aa baba sıra bende çünkü.
Evet, devam et.
İnşallah geçemez beni.
Geçelim. Şu anda biraz zor zaten. Burada bitecek oyun. Biz Tuana'yla beraber kafa kafaya gidiyoruz. Talha bize fark açtı.
E, tamam ya dokunma.
Tamam. Tamam tamam.
Sekiz.
sekiz. Uuu.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet.
Ben ben
Bak gördün mü?
Tuana,
aslan arkamdasın.
Peygamberimizin süt annesi kimdir?
Aa, bir dakika bekle.
<laughs>
Bir güneş doğdu.
Ben biliyorum.
Adı Muhammed'in ilk sözü ümmet.
Adı Muhammed'di, ilk sözü ümmet.
Babasıydı Abdullah, annesiydi Amine.
Babasıydı Abdullah, annesiydi Amine, süt annesi Ali.
Süt annesi Halime.
<laughs> Doğdu cennet evine.
Evine.
Evet bildin, sıra bende.
Nasıl?
İnşallah beni geçmez çünkü dört.
dört.
Bir, iki, üç,
bir, iki, üç, dört, bir, yedi.
Tam sor, sor, var mı?
Ya ben de o zaman kadar çevireyim.
Var.
Çevir.
İlk insan ve peygamber kimdir?
Kaç kaldı? Sekiz. Bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Hazreti Adem
Kaç kaldı? Bir adım yeri.
Az bunu demedim.
sallallahu aleyhi ve sellem aleyhisselam ne denir?
Baba, baba, baba ben sekiz yapmış.
İlk insan ve ilk peygamber Hazreti Adem aleyhisselam'dır.
Baba, ben, baba bana sekiz
He?
Ah.
gelmişti. Bir adım yeri geldi.
Tamam.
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 Bir adım yere gitti.
Tamam.
O zaman dur, Talha'ya soru.
Dur durdum bir
Talha, bizim için haftanın en kutsal günü hangisi?
Ya burada.
<laughs> <laughs>
Cuma
Ya baba
Evet, bildin çak. Ama hep o çıkıyor. O çıkıyor. Ya da ya da şey, inşallah ne demektir?
ver ver.
İnşallah mı?
Ee, Allah dilerse, Allah dilerse demektir inşallah.
Ha. Tamam, sıra kimde? Sıra kimde? Sıra kimde?
Sıra sende mi?
Nerede?
Ha ben sekiz aldım ya yemiştim.
Evet, evet.
Ya tamam, bitireceğim oyunu. Sakın dört çıkarma.
<laughs> Tamam hadi.
Sekiz çıkarsa bir ben bu gibi kazanayım.
Sakın bir çıkar. Bir çıkar. Bir, bir.
Ya bir çıkarsa bir adım yere gidiyorum gene.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bir.
Ya yapma ya.
Tamam. sekiz mi çıktı?
Yedi.
yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Yedi.
Evet.
Yıktım beni.
Tuana.
Yedi yıktım gene.
İnşallah ne demektir Tuana?
Aa, Allah'ın izni.
Allah dilerse demektir.
Allah dilerse işte.
Evet. Ben de. Şimdi on beş atmam lazım.
On beş, on beş yok ki.
<laughs>
On beş atmam lazım.
Ver bana.
İnşallah on beş atmam lazım. Kaç çıktı?
altı.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Aldın mı?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Yok.
Tamam. Tamam tamam sen altıyı çek burada.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sıra bende baba.
Bir dakika ben de.
Sıra bende. Ya sıra bende baba.
Dur dur. Abla, ablan da altıyı oynasın.
Bir dakika dur.
Ben oynayacağım sonra.
Ya sen,
Altı çıktı altı.
Bana mı çıktı?
hayır beyaz sensin baba.
He?
Beyaz sensin.
Beyaz benim de ablanın kolu vurdu da beyaz düştü. Sen altıyı oynasana.
Ben, ben hani git, ben şey yedi
Altı aldım ileri git. Gittin mi? He.
Bir, bir, iki,
çıkmıştı bana. Ben yedi dedim
Ha.
üç, dört, beş,
yedi.
Tamam. O zaman altı ben miydim?
altı, sekiz, dokuz, on, kırk, on iki, dört, beş, altı.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Sıra bende.
Ah, ya tamam ne olur bir çıkar oyun biter bak.
Sıra bende. Kaç kaldı? Dört.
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 Bir, iki, üç, dört.
Ya iş. Tamam bakalım ikinci kim olacak.
Tamam.
Ben
Evet.
Kazandım.
çekiyorum.
Arkadaşlar Talha Efendi bizi yendi. Otur bakayım. Otur yüzün görsün.
Hep demiştim oyun başında ben
Hadi.
Evet, hep demiştin zaten bize.
kazanacağım diye.
Altı.
altı.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Evet. Tuana da yendi.
Para kazandım.
Her zamanki gibi ben üçüncü oldum.
Ay, ay kazanan para kazanıyordu. Duy.
Tamam. Son konuşmaları yapalım
Aa.
Ey.
ve oyunu bitirelim. Talha, söylemek istediğim bir şey var mı
Var.
Allah.
arkadaşlara?
Arkadaşlar videoyu beğenip abone olmayı unutmayın ve bildirimi açmayı unutmayın.
Hepinizi seviyoruz. Allah'a emanet olun.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.